En Hamarat Benim'den final masasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, haftanın son gününe geldik. Havva Hanım'ın eline koluna sağlık. Haftanın son gününde mutfakta elinden geleni yaptı.
Teşekkürler.
İnşallah bugün masada istediği başarıya ulaşır. Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kadir Bey.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsınız. Pek hazır gibi durmuyorsunuz yalnız da.
Yok, gayet de hazırız.
Bismillah. Merhaba. Nerenin prensesiniz efendim?
<laughs> Sarayın.
Hangi sarayın?
Tekirdağ Sarayı.
Oo.
Niye bugün böyle bir taş takma isteği geldi?
Niye bu?
Final gününde buranın prensesini ben olduğum için.
O iddia çok büyük.
Yalnız senden olsa olsa Sinsirella olur.
Benden prenses olur, senden sinsirella bile olmaz, anca cadı olur.
Bir de Kadir Bey <laughs> bir de dereyi görmeden paçayı da sıvamış.
Tatlı kızlar.
<laughs> İnşallah yüzü kara çıkmaz.
Yo, dereyi görmeme gerek yok, ben zaten her zaman prensesim.
Tamam Sinsirella, bir şey demedim.
Ya bunun birincilikle bir alakası var mı bu tacın, yoksa sen...
Birinci olacağımı düşünüyorum, o ayrı ama zaten prenses olduğum için finalde takayım dedim.
Yani.
Parayla ilgisi yok yani.
Yok.
Birincilik adına takmadın, anladım.
Ama zaten öyle olacağımı ben düşünüyorum ama bilemeyiz.
Hadi inşallah. <laughs> İçindeki prensesliği daha fazla içinde tutamadın, dışarıya vurdun.
Dışına vurdu. Dışına vurdu.
Daha fazla tutamadım.
Yakışmış da ama güzel olmuş. Bilmiyorum ev sahibimiz ne diyor, rahatsız mısınız bu taçtan?
Evet. Yok, güzel olmuş. Ben de anlamadım ne olduğunu. <laughs>
Masanın prensesi benim diyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi bazı ev sahipleri böyle misafirin ön plana çıkmasını istemiyor masada da, o yüzden Havva Hanım'a sordum. Hani rahatsız mısınız bu durumda?
Ya rahatsız değilim. Kendisi öyle mutluysa mutlu olduğu gibi kalsın.
Teşekkür ederim.
Peki yakışmış mı?
Ya çok çocuksu olmuş.
Zaten çocuk değil mi?
Ben zaten çocuk sayılırım.
23 yaşında.
Daha 23 yaşında.
<laughs> 23, yani benim çocuksu dediğim 8-9 yaşında çocuklar doğum
Yaşıma uygun gayet.
8-9.
gününde.
Benim ruhum da zaten 8-9 olduğu için fark <laughs> etmiyor.
Peki nasıl buldun Nazik abla, yakışmış mı?
Sude Hanım, ben onu çok yakıştırdım. Niye? Dedi ya ilk gün ben hiç çocukluğumu yaşamadım diye.
Allah razı olsun.
Şu anda çocukluğunu dışına vurmuş. Çok tebrik ediyorum seni. Gerçek.
Nazik Hanım'dan güzel bir yorum geldi.
Gerçek.
Evet.
Ayşegül benim güzelliğimi çekemedi. Ondan bana sinsirella dedi.
Sude'yi kıskandığım için Sinsirella demedim. Normalde o tacı Cinderella'lar taktığı için, Tuğçe de Sinsirella'lığa yakıştığı için Sinsirella dedim.
Peki masamıza gelelim efendim. Nazik Hanımcığım, masayı
Evet.
Menü, masa güzel.
nasıl buldun?
Tabakları beğendim. Benim tarzım beyaz.
Hoşuna gitti.
<laughs>
Ayşegül Hanım.
Klasik olacak ama olması gerektiği gibi.
4 gün ben şunu bekledim. Şu.
Aha.
Yani 4 gün bunu bekledim.
Keşke söyleseydiniz, ben yüzüğümü çıkar oraya takardım da.
Hayır bir dakika, benim söylememle olmaz.
Bu muydu sorun yani?
Sizin, yok ben zaten masalarınıza bir şey söylemedim.
Yo, gayet güzel. Yani bu olsa da fark etmez, olmasa da çok da önemli bir zıvırtı değil benim için yani.
Ben o tarz şeylere önem veriyorum.
Ne değil?
Ne değil?
Zıvırtı mı ıvırtı mı neyse ondan.
Zımbırtı.
Zımbırtı. Zımbırtı.
Zımbırtı.
Ya herkesin
Ama bir davet masasında olması gereken şey.
İşte her şey davet masasında olması gerektiği gibi olmadığı için 4 gün boyunca Ona da takılmıyorum.
Yani bu benim tercihimdi. Ben bunu aradım.
Saygı duyarım. Çok güzel olmuş. Öyle de güzel olmuş. Olmasa da olurdu.
Teşekkür ederim.
Peki.
Rica ederim.
Nesibe Hanım.
Güzel olmuş ama dediği gibi bu olsa da olur, olmasa da olur. Herkesin zevkine göre. Demek ki Havva Hanım koymayı tercih etmiş.
Bak şimdi.
Gayet de güzel yani.
Peki beğendiyseniz sorun yok. Cansu diye isim geliyor habire.
<laughs>
Sude sen nasıl buldun masayı?
Şöyle ben masa yorumundan önce bir şey söylemek istiyorum.
Söyle neyle ilgili?
Az önce Ayşegül dedi ya olması gerektiği gibi diye.
Evet.
Bence Ayşegül hiç kelime bilmiyor. Ben masamda demiştim ki çorbam olması gerektiği gibi tarife göre. İşte atıyorum mücverim olması gerektiği gibi tarife göre.
Hı.
Benden öğrendiği kelimeyi şap diye ertesi gün söylüyor. Çünkü kelime bilgisi yok.
Allah Allah.
Biraz tavsiye ediyorum kitap okusun. Kitap okumak insanın
Bence kitabı sen oku. Ben okuyorum.
Okuyorduk canım.
kelime haznesini canlandırıyor.
Sen canını sıkma. Sen bayağı kelime haznen güzel. Sen devam et.
Benim kelime haznem süper.
Çok güzel.
Nazik abla
Belli belli. Çok
Sana da
sessiz kaldı.
güzel.
kitap okumayı tavsiye ederim.
Bence sen kendin oku önce kitabı da şu araştır sonra gel otur.
Çoluğa çocuğa karışmıyor, biliyor.
Ben devamlı kitap, her gün kitap okuyorum.
Takmışsın Cinderella tacını oturmuşsun.
İkisi de benden küçük diyor.
Şimdi çorba içeceğim, muhtemelen püsküreceğim herkesin üstüne.
Niye?
Niye?
Ay.
Komik geliyor yani. Karşıma oturtmuşsunuz bir de.
Bir dakika, benim çorbamla ne alakası var?
Çorbanızla bir alakası yok. Yutkunamayacağım. Komik geliyor. Karşıma
Komik olan ne biliyor musun?
Güldürüyor.
oturmuş bir de.
Senin cümle
Ben de
Ya
kuramıyor
Çorbayı
nasıl komik ben şimdi
anladım.
alalım aynı zamanda.
Ben de şey anladım.
akşama kadar.
Çorbayı beğenmeyecek de
Ben de öyle
Allah Allah.
ondan püskürecek anladım.
zannettim en başta da.
Alttaki tabaklarla beraber alacağım.
Şöyle vereyim, buyurun efendim. Bence çorbamızı alalım.
Çok merak ediyorum ayrıca. Sude en son hangi kitap okudu?
O fazla merak etmesin. Benim okuduğum kitapların o adını bile söyleyemez. O yüzden boş yorum yapmasın.
Çorbamız neydi? Topal tavuk çorbası.
Abla şeyleri mi alıyorsun?
Topal tavuk. Evet, hepsini birden
Servis
Acaba
alacağım.
tabaklarıyla verelim.
tavuğun bacağı topal mıydı?
Çünkü size ana yemekte sürprizim var.
Ana yemekte sürprizin var.
Evet.
Galiba böyle alevli bir şeyler getirecek sürpriz dediğine göre böyle güzel sunumlar bekliyorum ondan, yakmalı dökmeli.
Ne gibi bir sürpriz gelecek acaba?
Yani iyice düşünürseniz menünün ne olduğunu sürpriz de bilirsiniz.
Menü balık menüsü.
Evet.
Sürpriz ne olacak?
Tabak.
Ne, balık tabağı mı gelecek?
Evet. Yani başka ne olabilir?
Söyledi ya buna balık konmaz diye.
Buna balık konmaz. Buna balık koyarsa o zaman kendini çürütmüş olur.
Ben mutfakta hiç balık tabağı görmedim ama.
O zaman demek ki buna da balık konuluyormuş diyeceğiz.
Ne oldu? Hani buna balık sığmazdı?
Ha, bak bak Nesibe'ye bak nelere hesap etmiş.
Ben söyleyecektim de hadi balık gelince söyleyeyim dedim.
Yani şu an balık tabağı kastetti.
Evet. Başka ne sürpriz olur?
Ben de yanında farklı bir şey getirecek diye düşündüm sürpriz olarak.
Ya menüde hariç bir şey getirebilir mi?
Eğer yaptıysa getirir tabii ki.
Ama bize söylemedi.
Ya menüye yazmaz, mutfakta dakikası artar, bir şey yapar.
Ha, tamam.
Size sürpriz bir şey mi yaptı bilmiyorum ama.
Bekleriz sürprizleri.
Bence tabak.
Sürprizleri
Tabak mı?
Tabak.
severiz bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.